Genel izleyici için uygundur.
C N N Türk ekranlarından herkese merhaba. Jinekolog operatör doktor Süleyman Eserdağ ben. Her şeyden önce de sağlığımızla ilgili önemli gündem maddelerini ele almaya devam ediyoruz. Bugünkü programımızda konuğumuz Evde Bakım Hizmetleri Koordinatörü Anıl Şen. Kendisiyle evde bakım hizmetleri hakkında görüşeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, Anıl Bey, özellikle e, şu günlerde koronavirüs enfeksiyonu çok yaygın olduğu günlerde pek çok hasta hastaneye gitmekten çekiniyor. Bunlar içinde diyabet hastaları ve kalp hastalıkları da oldukça yoğun bir şekilde olmak üzere. Ee, bunlar nelere dikkat etmeliler? Ee, bakım hizmetleri ne şekilde oluyor?
Ee, hocam şöyle oluyor, ee, korona biliyorsunuz tüm dünyada yüksek bir seviyede şu anda ilerliyor. Ülkemizde de aynı şekilde. Ee, bu hizmetler yani home care hizmeti Avrupa'da da uzun zamandır uygulanıyor. Türkiye'de de uzun zamandır uygulanıyor evde bakım. Bunun şöyle avantajları var. Daha doğrusu şu yaşadığımız sıkıntılı günlerde görüyoruz bunu. Şu an hastalarımız hastaneye ne yazık ki altmış beş yaş üstü olsun, diyabet tanılı hastalarımız, kalp yetmezliği olan hastalarımız hastaneye belli tedavi ve bakımları için ne yazık ki gelememekteler.
Gidemiyorlar ya da erteliyorlar bir şekilde.
Ya da gelseler çok büyük risk faktörleri taşıyorlar. Toplu taşıma olsun, hastaneye ulaşmalarında bir sürü insanlarla kontamine olma riskleri var. Bu hizmetin en büyük avantajı özel ekiplerimiz ve ekipmanlarımızla mobil hizmet, yani hemşirelerimiz ve hekimlerimiz evde birebir gidip hastanın kontrolünü, bakımını, tedavisini üstlenebiliyorlar. Bu sefer hem kontaminasyon riski azalmış oluyor hastalarımız için. Minimum bir seviyedeki riskle hastalarımızın hem bakımları hem tedavileri gerilememiş oluyor, yapılmış olmakta.
Bir takım test tahliller de bunun içinde mi yoksa laboratuvar?
Tabii laboratuvar tetkikleri, yani hastanede şöyle anlatabilirim. Küçük cerrahi dışındaki bütün işlemleri evde sağlama, sağlayabiliyoruz hastalarımıza.
Evet. Ee, Türkiye'de çok ciddi bir sağlık sorunu var. Ee, diyabet hastalığı ya da şeker hastalığı halk arasındaki tabiriyle. Ee, ve bu diyabetin getirdiği bir takım e, komplikasyonlar, problemler olabiliyor. Ee, en çok diyabet hangi organları etkiliyor ve bu hastalar nasıl evde bakıma ihtiyaç duyar hale geliyorlar?
Diyabet bildiğimiz üzere hocam pankreasımızın yeterli insülin hormonu üretememesine bağlı gelişen bir hastalık. Ee, ülkemizde de çok ciddi rakamlara ulaştık diyabetle ilgili. yedi milyon S G K'ya kayıtlı yaklaşık e, diyabet hastamız var.
Bu çok ciddi bir rakam.
Tabii.
Gerçekten neredeyse yüz, yüzde, yüzde ona yakın bir oran bu.
Ülkede neredeyse on kişiden birimiz diyabet hastası ve birimiz de diyabetik hasta olma yolunda ilerliyoruz.
Evet.
Gerek beslenmemiz olsun, yaşam, sporsuzluk, çevresel faktörlerden dolayı.
Çevresel faktörler.
Ama diyabet tek başına bir hastalık değil, birçok organı etkiliyor. Böbrek yetmezliklerine, görme kayıplarına, vücut inmelerine neden oluyor. Bunun en önemli faktörlerinden birisi de diyabetik ayak ve en zor faktörlerinden birisi.
Çok iyile, çok zor iyileşen bir durum aslında diyabetik ayak, değil mi?
Aynen öyle hocam. Çok sıkıntılı bir durum.
Gerçekten e, tedavisi, evet.
Tedavisi uzun ve meşakkatli bir süreç. Sadece diyabete bağlı gelişmiyor. Diyabete bağlı damar tıkanıklıklarına bağlı gelişiyor.
Ne bağlı?
Yani kalp ve diyabet kombine bir şekilde devam etmiş oluyor tedavisi. E bu süreç de zor bir süreç. Şu an
Nasıl, nasıl bir süreç izleniyor diyabetik ayak problemi olan hastalarda?
şimdi on beş yirmi sene önce hocam genelde diyabetik ayak yaralarında ne yazık ki uzuv kayıpları çok fazlaydı, amputasyonlar. Ama günümüzde gelişen teknolojiyle beraber bu amputasyonları ve uzuv kayıplarını yüzde yetmiş seksen oranında engelleyebiliyoruz. Ee, damar görüntüleme sistemi yapılarak eğer ki ayak damarlarında bir tıkanıklık varsa girişimsel radyoloji tıkalı damarı stent ya da balon yoluyla açabiliyor. Ve minör cerrahilerle, yani ufak girişimlerle amputasyonları engelleyebiliyoruz. Bu evde bakım hizmetimizin artısı da hastalarımız hastaneye gelmeden evde de tedavilerini ve bakımlarını ayaklarına gelmiş oluyor.
Hizmetleri ayaklarına gelmiş oluyor.
Çünkü zaten diyabetik ayak yaraları biliyorsunuz enfeksiyonla beraber seyrediyor.
Evet.
Zaten bir tanılı bir enfeksiyon var.
Zaten bir e, olayın hadise e, oluşunda aslında bir damar tıkanıklığı var.
Tabii.
O damar tıkanıklığına bağlı o organın e, yeterince kanlanamamasından dolayı gelişen bir takım yaralar var.
Dolayı
Bu yaraların üzerine de binen bir takım enfeksiyonlar var.
enfeksiyonlar var.
Olay aslında gittikçe büyüyen bir olay. Tabii ki hani öncelikle e, şeker kontrolünün düzgün yapılması gerekiyor değil mi?
Tabii ki.
Bu hastalarda e, şeker regülasyonu, daha sonra da tabii ki dediğiniz e, bakım hizmetleri son derece önemli.
Ee, zaten en büyük gördüğümüz sıkıntı bu regülasyonun takip edilmemesi. Hatta bazen hastalarımız e, yaraları açık bir şekilde bize başvuruyorlar polikliniğe. Yapılan tetkikler sonucu diyabet hastası olduğunu öğreniyorlar. Yani diyabet hastası olduklarını bile ne yazık ki farkında değiller.
Daha önceden farkında bile değiller.
Şeker oranları çok yüksek seyrettiği için ayaklarında yara açıldıktan sonra öğreniyorlar.
Peki, e, bu tür damar hastalıkları tabii yalnızca diyabete bağlı da oluşmuyor. Farklı nedenlerle de ortaya çıkabiliyor. Ee, evde tedavisinde siz ne tür e, yöntemler uyguluyorsunuz? Özellikle yani bir takım pansumanlar mı var ya da fizik tedavi e, mi var? Bunun içinde neleri kapsıyor?
Şimdi evde bakımda belli metotları uygulayabiliyoruz hocam. Örneğin negatif basınç tedavimiz var. Yaralı bölgedeki enfeksiyonu kontrol etme ve oradaki akıntıyı durdurmamız için ve mikrosirkülasyonu, kılcal dolaşımı arttırıyoruz yara bölgesindeki lokal. Böyle bir tedavi uyguluyoruz. Kolajen tedavisi uygulayabiliyoruz evde. Yaranın iyileştirmesini hızlandırmamız için. Modern yara bakım pansumanı teknikleri var. Bunları uyguluyoruz ve bu şekilde bu süreci atlatmış oluyoruz hastamızdan.
Aslında son yıllarda özellikle e, gelişen teknoloji sayesinde yeni ilaçlar, değil mi?
Tabii.
Dediğiniz o kolajen destekleri sayesinde yara iyileşimde hızlı oluyor.
Aynen öyle hocam.
Tabii ki hastadan da istediğiniz bir takım şeyler, yaşam şartı değişiklikleriyle ilgili, yaşam stili değişiklikleriyle ilgili onlara da isterseniz biraz değinelim.
Tabii ki. Yani biz aslında polikliniğimize her gelen hastaya bunu söylüyoruz. Diyabet tanısı konulduysa siz artık çok disiplinli bir kişilik olmak zorundasınız.
Düzenli bir hayatınız olacak.
Aynen öyle. Çünkü bu hastalık tek bir organı etkilemiyor. Vücuttaki bütün mekanizmalarımızı, yani multi organları etkileyebiliyor. O yüzden disiplinli bir şekilde yaşamaları gerekir. Ve mutlaka doktorların yazdığı e, gerek oral diyabetik ilaçlar olsun, insülinleri olsun mutlaka gününde ve saatinde uygulamaları gerekir. Ve en önemli değer üç ayda bir bakılan hemoglobin A bir C değerimiz var. Yani e, doksan gün içinde vücudumuzdaki glikoz düzeyini gösteren bir değer.
Bu çok önemli bir test.
Bu çok önemli bir değer.
Gerçekten çok da faydalı bir test. Yani tek bir kan değeriyle aslında siz doksan günlük kan şekerinin e, düzeyinin nasıl seyrettiğini görebiliyorsunuz.
Şekerinizin nasıl seyrettiğini görebiliyorsunuz. Ve bu değer çok yüksek olursa diyabetik ayak riski, inme riskleri, görme kaybı, böbrek yetmezliklerine sebep oluyor. Hastalarımız buna üç ayda bir dikkat ederlerse, tahlillerini ve kontrollerini yaptırırlarsa genellikle bu sıkıntıları zaten yaşamamış oluyorlar.
Evet, tabii bir de hasta haricinde hastaya bakan kişilerin de bir takım görevleri var.
Tabii ki.
Aslında onları da zor, sıkıntılı bir süreç e, bekliyor, değil mi?
Evet. Ee, şu an e, enfeksiyon için çok dikkat etmeleri gerekiyor. Diyabet hastalarımız, kalp hastalarımız sokağa çıkmama uyarılarına gerçekten en üst seviyede uymaları gerekiyor. Çünkü immün sistemleri bildiğiniz gibi hocam, e, diyabet hastalarında ve kalp hastalarında çok düşük.
Çok düşük oluyor tabii.
Genellikle hipertansiyon bile seyrediyor yanlarında. Belki de zaten bir enfeksiyonla mücadele ediyorlar vücutlarındaki problemlerinden dolayı. Bir de bu üstüne katlanırsa çok ciddi sıkıntılar yaşatıyor.
Evet, gerçekten kolay değil. Ee, peki e, yatağa bağımlı olan farklı hastalar da var. İnme hastaları gibi. Bunlar için e, yapılması gerekenler neler? Kısaca son olarak ondan da bahsedebilirsek.
Ee, yatağa bağımlı olan hastalarda hocam genellikle yatak yarası açılır. Bası yarası denir bunun ismine. Halk arasında da yatak yarası denir. Uzun süre yatağa bağımlı olduğu için hastalar doku oksijenlenmesi rahat sağlanamadığı için, sürekli yatakta bası aldığı için bu yaralar açılır. Bu yaraların açılmaması için hastalarımıza evde bakan hasta yakınları ya da sağlık profesyonelleri mutlaka iki saatte bir sol ve sağ olmak üzere eşit şekilde hastalara pozisyon vermeliler. Beslenme tabii ki yatağa bağımlı oldukları için beslenme seviyeleri biraz düşük olduğu için protein bazlı e, ürünlerle ya da gıdalarla beslemeliler.
Pozisyon değiştirecek. Evet.
Bunlara dikkat etmeleri gerekir ve evdeki hijyeni korumaları gerekir. Çünkü yatağa bağımlı e, hasta seviyemiz de çok yüksek ne yazık ki ülkemizde. Bu da palyatif olarak geçer, yani ağır bakım hastaları. Onun dışında iş kazaları, trafik kazaları, spor kazaları, bu tür hastalar da ne yazık ki belli süreyle yatağa bağımlı kalmakta.
Evet.
Dediğim gibi bu önerileri uygularlarsa bir problem yaşamayacaklar.
Daha iyi olacak. Evet.
E, malum e, bütün dünyayı etkisi altına alan korona salgını hastaneleri şu anda çok yoğun e, bir şekilde çalışır hale getirdi. Bu konuda gerçekten doktorlarımızdan işte hemşirelerine ve bütün sağlık personellerine kadar her şey, herkes canla başla savaşıyorlar. Bu çok ciddi bir sağlık sorunu, çok ciddi bir pandemi.
Aynen öyle.
O yüzden vermiş olduğunuz bu hizmetler gerçekten çok değerli. Katıldığınız için çok teşekkür ederim Anıl Bey. Bir programımızın daha sonuna geldik. Bundan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.